Milli güreşçi, hemşehrimiz Rıza Kayaalp, Türkiye Diyanet Vakfı'ndan temin ederek depremzedelere ulaştırdığı çadırlarının kurulumunda da çalıştı. Asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremlerde etkilenenlere yönelik çalışmalara destek veren T D V gönüllüsü milli güreşçi Rıza Kayaalp, sosyal medya aracılığıyla çadır ve ısıtıcı talep eden depremzedelerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere harekete geçti. Deprem bölgesinden Ankara'ya dönen ve T D V'nin temin ettiği çadır, ısıtıcı ve çeşitli insani yardımı alarak deprem bölgesine ulaştırdı.
Bekle, bekle ama.
Kardeşim gel. Gel. Buyur hocam. İyiyim Allah'a şükür. Siz ne anlatsınız?
Yusuf amcayı da Leyla'yı alayım.
Allah'ın keremlerinden olsun.
Yusuf, gör de zengin Leyla'yı alayım. Emmi sevecek.
Ha, ocakta oturuyoruz.
Dayı sevecek.
Peki şu anda
Şöyle aralara koyacağız.
Şöyle aynı çatı gibi ya.
Bak şunları birleştirince bu çadır olacak aslında.
Basit bir şey.
Niye demediniz abi? Rıza abi. Bir tanesini yapalım. Şöyle. Öbür tarafı takmayacağız abi. Buradan bir takacağız, çatıyı yapacağız ondan sonra. Tamam.
Hep şampiyon olsun.
Yere geçsin. Çok o kadar kaldırmayacağız. Eklete eklete kaldıracağız şöyle.
Az yaptırın.
Aynen karşıya indirin abi. İndir indir, sıkıntı yok.
Biraz kaldır abi.
İndir.
Sen de.
Tamam.
Bunu geç abi.
Baş hocam abi.
Nerede taktın mı?
Tamam. Tamam. Tamam koy abi tekrar yere. Abi malzemelerin üzerine doğru gitsin. Sıkıntı yok. Sal abi aşağı.
Elinde böyle değil mi?
Tamam. Ben alta gireyim mi? Evet. Devam edelim. Tamam. Ya Allah. Birer tane boru ile içeri abi.
Al hadi gel hele.
Ayakla.
Hadi alan gel.
Ver abi boru.
Ayaklar dışa bakacak. Ayakların şeyi.
Ne yazacağım?
Kavisi.
Biraz tak abi sen. Dur. Dur. Ha, burada örnek var. Tamam.
Tamam. Tamam. Burası var.
Hem.
Şimdi şampiyon nerede?
Buradayım ulan.
Hangisi daha kolay olacak şimdi?
Şu var.
Baba ben dedim ki daha arkadaşlar.
Şuraya değil.
Soner geldi.
Ben şeyi de paylaştım da ben Tamam. Evet, e, bugün Kahramanmaraş'tayız. Tabii ki deprem birinci günden e, itibaren Diyanet Vakfı olarak, e, bütün gönüllüler olarak seferberlik içerisindeyiz. E, bize de özel talepler geliyor. E, Hatay'daydım zaten, oradan Ankara'ya geçtim. Ve burada e, özel talepler doğrultusunda çadır isteği oldu. Ben de hemen de, direkt Diyanet Vakfı'nda e, çadırlar temin ederek e, buraya geldik ve şu an kurulumunu yapıyoruz. E, tabii ki devletimizin birçok çadır kenti kurdu. Orada birçok e, yerler var ama bazen insanlar evlerinden, mahallesinden ayrılmak istemiyor. Onun için de bizler Diyanet Vakfı olarak da onlara bu çadırı getirerek burada kurulumu yaptık. Ee, sağ olsunlar bütün gönüllüler elinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Ee, çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Kimseyi mağdur etmemek için, e, herkesin ihtiyacını karşılamak için elinden gelen bütün çabayı gösteriyorlar. Bütün gönüllülere çok teşekkür ediyorum. Özellikle Diyanet Vakfı'na bağış yapan halkımıza da Allah razı olsun diyorum.
Dibe kadar gidiyor değil mi abi Onur Bey?
Ya şu yeşil desin.
Teşekkür ederim.
Amcam Allah'a emanet.
Şunu lütfen bana versen, birini ilk bana ver. Topla bana ver.
Köşelere, köşelere gömecekler abi. Burada zaten metal var. Bu yanmaz keçe. Şurayı gene şöyle kesiverirsiniz.
Yani. Gel oğlum gel.
Yusuf gel Yusuf.
Şuradan battaniye de versene.
Beğendiniz mi?
Olur olur.
Nazı güzel mi?
Güzel. Evet.